Vay kurban olurum seni yaradana, vay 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 vay. Ben niye geldim lan buradan lan? Gel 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 gel. Korkma benden. Korkma. Korkma. Merhaba. Nasılsın? He? Tamam, korkma. <laughs> Korkma. Ne yiyor? Ekmek kırıntısı. Bende mama var, gel. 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 Dur. İnsanlardan korkuyorum da. Bebekleri mi var? Gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Oraya kuzum vay. Ekmek kırıntısı. Dökmüşler herhalde oraya. Allah razı olsun. Gel. Heh. Dur. Bilmiyorum ki. Bugün cuma. Doya doya yesin. Yalan dünya, boş dünya. Hepsi senin. Tamam. Sevebilir miyim be?
Çok yoruldum da. Gideceğim oldu mu? Hadi. O da mı aç? Hocam ne tarafa gideceksin? Kardeşim benim ne tarafa gideceksin? Kırşehir'e gideceksin. Ne yapalım biliyor musun? Ben Kırşehir'e gitmeyeceğim ama seni götüreyim. Tamam?
Allah razı olsun abi.
Cümlemizden 2 dakika bekle şöyle. Şu yavruların karnını doyurayım.
Tamam abi.
Tamam?
Allah razı olsun abi.
Senden de senden de. Sana zahmet arabadaki ekmeği al. Şu arka tarafa bir yerleştir de şurada 2 tane yavru var. Onları bir doyurayım.
Tamam abi.
Tamam. Şu arkaya yerleştir. 2 tane yavru atmışlar gibi geldi bana da. Kırşehir'e gitmeyecektim. Ama gideyim bir de oradakilerini de doyurayım. Oradan bu tarafa geleyim. Ha sen kardeşim ha. Ama bunlar da benim yanıma geldi.
Yani benim yanıma gidiyorlardı.
Gel. Vay kurban olurum seni yaradana. Ben de öbür tarafta arıyorum ne oldular diye. Sen geç otur kardeşim. Sen yerini ayarla otur.
Tamam, Allah razı olsun abi.
Senden de. Gel, gel bakayım gel, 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 gel. Gel. Bunları yeni atmışlar herhalde. Daha önce yoktu bunlar. Başka var mı ki? Bu saatte de. Arkadaş da çok mazlum ya. İşte anladınız mı? Allah'ım kimseyi darda yolda kalmasın. Hadi bakalım yiyin. Bunlarda parazit de var. Bak nasıl belli. Vay kurban olurum. Nasıl acıkmışlar. Alacağım arkadaşlar bunları ama dönüşte. Şimdi araçta yer yok. Buradan Kırşehir'e giderim. Geri gelirim. Oradan Ortaköy'e, Nevşehir'e geçerim. Acıkmışlar. Ben ışıklarda bu arkadaşla beraber gördüm bunları. Olsun. İnsanlara da yardım edelim. Allah'ım kimseyi daraltmasın. Rabbim hiçbir şeyi karşılıksız bırakmaz. Er veya geç. İyiliği de kötülüğü de. Anladınız mı? İyilik yapmak için uğraşalım. Kötülüğü herkes yapar.
Aleykümselam. Suyu da o tarafta. Bunlar su da bulamaz burada. Dur. Dur. Gel. Gel. Bugün cumartesi. Hadi arkadaşı bekletmeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu neymiş böyle? Hemen geliyorum kardeşim.
Tamam tamam, önemli değil abi.
Gel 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 gel. İnanın toprak yiyor. Gel. Gel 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 gel. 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 Vay kuzum vay. Ama bir daha var. Gel. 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 Korkmayın gel. Şöyle otların üzerine dökeyim diye. Gel. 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 Gel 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 gel. Ay kuzularım. O da kaldı kaçtı, o da kaldı kaçtı. Nasıl gidiyorlar? Vay kuzularım vay. Gel.
Allah işte. Gel, gel. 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 Gel bismillah. Yine de gidermiş.